Selamünaleyküm arkadaşlar. Çeşmeye geldim. İşkembe almıştım. Nasıl yıkayacağız işkembeyi? Herkes bundan şey yani böyle zor zor diyorlar, zor oluyor. Haşlıyorsun, hırtışlıyorsun. Burada çeşmede yıkamak çok güzel. Doğal hayat. Çok güzel bura çeşmemiz arkadaşlar. Doğanşar Belediyesi Karaköse Koca ve Çeşmesi burası. 2001'de yapılmış. İşte böyle çeşmede yıkıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Nasıl yaparız? Bunu hiç su vurmadan arkadaşlar poşete bağlayın. Böyle işte bak. Şurası kızarmış diye. Böyle çıkıyor işte arkadaşlar. Ama hiç su vurmadan poşete bağlayın. İşkembeden çıkarın. Bunu herkes zor yapıyor. Yok kireçler koyuyorlar, yok şeyler koyuyorlar. Ben bunun kolayını buldum arkadaşlar. Dün kestik, bugün de böyle işte. Kiriyle ama. Kirini hiç şey etmeyeceğiniz. Akıtmayacağın yani suyla muyla. Bak nasıl oluyor arkadaşlar. Tekim çekemiyorum. Tek olduğum için. İşte böyle elinden çıkıyor arkadaşlar bak. Gördünüz mü? Bak. Haşlama maşlama yok. Haşlamadan nasıl çıkarıyoruz bak. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte böyle bak. Heh. Böyle elimizle bembeyaz kar gibi yıkıyoruz. Tabi sonradan bir kaynar suya vuruyoruz. Ama şurası niye kırmızı? Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Tek elimle yapıyorum. Tek elim çekiyor. Kimse yok ki çektirecek. İşte bunu böyle yapıyorum ben arkadaşlar. Çok güzel, çok rahat oluyor. Tabii bir kere haşlıyorum şimdi. Sıcak suya vuruyorum. Hani kokusu şey geçsin diye. Ama bak. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şey koymadım. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok rahat. Çok rahat. Böyle işte. İşte böyle yıkanıyor arkadaşlar. Çok çok rahat oluyor. Siz de alın yapın. Çok rahat. Hele benim gibi de yeriniz şeyse, çeşme meşme varsa hiç şey etmeyin. Ne yapacağım? Alacağım böyle elimizle. Hiç bıçak bile vurmuyorum arkadaşlar.
Çok güzel oluyor. Kar gibi yıkayacağım bunu şimdi ben arkadaşlar. İşte böyle elimle çıkarıyorum. Hiçbir şey kullanmıyorum. Ama kirini azıcık boşaltacağım. Hiç ellemeyeceksiniz arkadaşlar. Bak. Gördünüz mü? Şimdi tam zamanı Kurban Bayramı. İşte böyle. Böyle elinle yıkıyorsun arkadaşlar. Hiç bir şeye gerek yok. Böyle yüzülüyor işte arkadaşlar. Bakın. Bir gün durunca kiriyle hiç bıçak mıçak yapmaya gerek yok. Çeken olsa daha da güzel göstereceğim de. Çeken. İşte böyle arkadaşlar bak. Zaten de oldu bayağı da. Bakın arkadaşlar. Doğal hayatta çok güzel. Çok kolay, çok. O kadar bir kolay ki yani demek istiyorum. Çok kolay. İşte böyle bak. Bayağı yıkadım. Tabii tek elimle çekemiyorum arkadaşlar. Çok rahat yıkanıyor. Çok rahat. Su üstüne akıyor. İşte arkadaşlar benim yöntemimi kullanın. Bak. Karını aldığınız gibi hiç kirini ellemeden poşete bağlayın. Bak ben poşete bağladım. Bak çok güzel pislikleri çıktı. Elimle hiç bıçak kullanmadım arkadaşlar böyle. Öyle güzel çıktı ki. Tamam arkadaşlar. Hepsi elimden çıktı böyle. Bakın arkadaşlar. Hem çekip hem yapıyorum ya, onun için biraz iyi gösteremiyorum ama zaten görünüyor. Bak. Böyle. İşte böyle çıkarın arkadaşlar. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Hiç uğraşmıyorsun. Ama ben bunu yine evde bir şoklayacağım tabii ki. Bak, yıkadım. Böyle elinle çıkarıyorsun arkadaşlar. Bak.
İşkembe temizliği gördün mü arkadaşlar? İşkembe temizlemek çok basit, kolay. Eskiden çok uğraşmıştık ya. Kaynar suya koyuyorduk. Fırfırlıyorduk bıçağla. Şimdi bakın. Mis gibi yaptım arkadaşlar. Neyse onu ben yine yaparım. Şimdi elim tek olduğu için iyice gösteremiyorum. Bakın işte belli. Bakın. Bak burada yaptım. Kar gibi oldu. Tülbent gibi oldu. Daha tam yıkamadım ama. Bakın. Aynen öyle yaptım işte arkadaşlar. Bak. Hiç pisliği kalmadı. Gördünüz mü arkadaşlar? Tülbent gibi oldu. Bak arkadaşlar. Yıkadım. Bugün de suyun önüne koydum, orada duruyor. Bembeyaz oldu. İşte böyle benim gibi yapın arkadaşlar. Hadi eyvallah, Allah'a emanet olun. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın.